Çizimleri ilk profesyonel olarak iki bin dört yılında yapmaya başladım. beş adet çizim yapıldı. Eskihisar Kalesi'nin çizimi, İzmit'in e, fethedilmeden önceki halinin çizimi ve bu Koyunhisar Savaşı ile e, Maltepe olarak da bilinen bu Palekenon Savaşları'nın krokileriydi. Daha çok İzmit tarihine yönelik çizimler yapıyorum. Roma dönemi ve Osmanlı dönemi, Bizans da dahil olmak üzere böyle bir tarih aralığı içerisinde çizimler çi-, yapıyorum. Ben şu şekilde çalışıyorum. Hem Batı stili izometrik çizim, hem de bunu renklendirirken minyatür tarzında renklendiriyorum. Mesela bu gördüğünüz çalışma hani minyatür gibi görünebilir uzaktan ilk bakıldığı zaman. Yakındaki yapılarla uzaktaki yapılar arasında bir ölçek farkı var. Uzaktaki hem yapıların hem insanların giderek küçüldüğünü, buna göre ölçeklendiğini dikkatle baktığımızda görebiliriz. Minyatürün tarzı, stili bu. Ee, ama e, işte benim yaptığım çizime mesela bakarsak burada hani derinlik olduğunu görüyoruz. Uzaklık, yakınlık e, olduğunu görüyoruz. iki bin dört yılında yaptığım bir çizim. E, Nikomedya'nın, yani İzmit'in Roma dönemindeki e, ismi, e, Nikomedya'nın e, o devirdeki e, panoramik görüntüsü. Küçüklükten itibaren resme bir merak söz konusu. Ama ilk defa iki bin dört yılında profesyonel olarak bu işe başladım. Ee, rahmetli Halil İnalcık'ın teşvikiyle onun yanında erken Osmanlı dönemine yönelik çizimlerle başladım. Sonra İzmit tarihine yönelik çizimler, e, Bağdat, Gazne, e, daha farklı çizimlerle devam ettim. Bana özgü bir teknik, e, hem e, Batı stili izometrik e, çizim tekniği diyelim. Yani perspektifin olduğu bir çizim, hem de renklendirmesi e, minyatür e, tarzında kendine özgü bir çizim tekniği diyebiliriz. Herhangi bir yapı kalıntısı varsa ayakta, e, tabii o zaman bir restitüsyon çizimi yapmak mümkün. E, ya da işte rekonstrüksiyon, mesela bir yapının temel kalıntıları belli ise, o yapıya ait fotoğraflar varsa eski, o şekilde ölçekli olarak ayağa kaldırmanız mümkün. Mesela bunu yaptığım çizimler var. Ee, İzmit'te e, Pertev Paşa Külliyesi için bunu yapmıştım. Ama e, Roma dönemi çizimlerinde, İzmit'e yönelik Roma dönemi çizimlerinde tabii böyle bir imkan, şans yok. Çünkü bu tarz bir arkeolojik kalıntı yok. O zaman ne yapıyoruz? İşte arkeolojik kazı raporları, e, seyahatnamelerdeki işte anlatılar eski yapılara ilişkin, e, döneme ilişkin sikkeler, E, bu tür malzeme üzerinden bir e, imaj yaratılıyor. Hani üç aşağı beş yukarı. Tabii yüzde yüz kesin doğru değil. Hani canlandırma diyoruz yani illüstrasyon oluyor o zaman. Bir de şöyle e, İzmit'e yönelik eski gravürleri e, ben tamamını topladım. Orijinallerini satın aldım. Onları tekrardan dijitalize ederek, dijital ortama aktararak üzerinde çalıştım. E, restore ettim restorasyon gerekiyorsa e, ve renklendirdim. E, tekrardan hani kullanıma sundum. yirmi beş kadar çizimim var. Tabii az görünebilir ama her bir çizim, e, ortalama konuşuyorum, minimum altı ayla bir yıl arası sürdüğü için sadece yani çizim kısmı değil. Bunun aynı zamanda e, bilimsel araştırma safhası da var. Yani sonuçta hiçbiri hayal ürünü değil. İşte eski fotoğraf arşivlerinin taranması, işte eski seyahatnamelerinin incelenmesi, e, arkeolojik e, kurtarma kazıları varsa ya da sistemli kazılar varsa o kazı raporlarının okunması, incelenmesi, işte sanat tarihine ilişkin malzemenin derlenmesi. Bu hazırlık safhasından sonra işte taslak çizimler yapılıyor. Hiç öyle bir satış niyetim olmadı şimdiye kadar. Onu belirteyim de yani orijinallerini bir kere satmam. <laughs> Hani para, yani iyi bir para verilse bile satmam. Çünkü bunların her biri benim evladım gibi. Ben şimdi altı ay, bir yıl uğraşıyorum. E ben bunu bir ücretlendirmeye kalksam e, astronomik rakamlar çıkar. Bunlar satışa yönelik şeyler değil. Bunlar tarihi mekanların e, canlandırmaları, işte restitüsyonları, rekonstrüksiyonları. Bunlar akademik şeyler. Öyle onu, onu söylemek lazım. Bunlar sergilenebilir. E, bir akademik yayın içinde basılabilir. E, ama hani satış gibi bir şey düşünmüyorum. İzmit illüstrasyonları diye İzmit'in Roma döneminden Osmanlı dönemine kadar bütün safhalarını Dolmabahçe Sarayı'nda hani yaptığım illüstrasyonları sergiledim. Bunun eğitimi de Türkiye'de bir kürsü açılabilir, bir yüksek lisans seviyesinde bir şey olabilir. Şimdi iki bin dört yılında yaz aylarıydı. Halil İnalcık'la o zaman e, oturup bu konuları konuşurken erken Osmanlı'ya yönelik çizimleri bana dedi ki yani sen İzmitlisin. Hani İzmit'e yönelik de çizim yapıyorsun. Yani İzmit'i de de ayağa kaldırabilirsin çizimlerle. Çünkü İzmit'in şöyle bir sıkıntısı var. Tarihi mekan eksikliği var bu şehirde. Yani bu şehrin uzak geçmişine ait tarihi mekan kalıntıları ne yazık ki yok. Modern yapılar tarafından örtülmüş. Şimdi bu tarihi mekan, yani doku eksikliğini bir şekilde gidermek kaygısıyla bu çizimler başladı. Hem sanatsal olarak gidermek hem bilimsel olarak gidermek. Yani bu projenin nihai hedefi o zaman iki bin dört yılında Halil İnalcık'ın koyduğu hedef İzmit'i tüm safhalarıyla, tüm tarihi safhalarıyla işte Yunan, Roma, Bizans, Osmanlı çizim olarak kağıt üzerinde ayağa kaldırmak.
E, ve buna hani büyük ölçüde erişmiş durumdayım. Birkaç eksik dönem haricinde İzmit'in Osmanlı, Bizans, Roma dönemlerini çizdim. Toprağın altındakini şey kağıt üstünde ayağa kaldırmaya çalışıyoruz. Ya bu ileride eğer imkan olursa bu şehri kazacak arkeologlara bilimsel bir e, teşvik de oluyor, bir heves de veriyor. Bu bin sekiz yüz altmış üç yılına ait e, İllüstrasyon dergisinin e, şeyi kendisi. Burada da kapağını görüyorsunuz. bin sekiz yüz altmış üç tarihli İllüstrasyon dergisinin kapağındaki o Blanchard'ın çizimini e, ben e, dijital ortama aktararak üzerinde restorasyonlar, yenilemeler yaparak, çünkü çizimin bazı kusurları, hataları vardı perspektifle, topografyayla, İzmit'teki tarihi dokuyla ilgili.